Evet, kula yavrumuz daha ötüyor çizik çizik. Şimdi yakalarken ötecek mi bakalım. Evet, ötüyor. Gel kızım, gel oğlum bakayım, ötme gel. Evet, bu öten yavrumuz maşallah. Oyun patlattı. Şu anda beş, altı, yedi vuruyor. Sıkına girmişti. Kuyruğunu çekmiştim. Kuyruğunu çektikten sonra rahatladı hayvan. Uçuma geçti. Yavaş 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 düşeceksin yavaş. Tamam, hayvan bugün sabah altı buçuktan beri güneşte kaldı, yattı ve kedi saldırısına uğradı. Güneş biraz yıpratmış hayvan, pestili çıkmış.